Selamlar, ben Emir. Bugün arkadaşlar Instagram takipçi hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi bu Instagram hesabımızda atabildiğimiz kadar takipçi atacağız. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabımızda on üç bin beş yüz tane totalde takipçi bulunmakta. Eğer sana da böyle Instagram'dan takipçi izlenme, beğeni göndermemi istiyorsan videonun yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorumlardan aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone olman, videoma like atman ve bildirimleri açman yeterli. Sen de bu sayede böyle benden takipçi kazanabilirsin. Sitemizin ismi ucuzpanel nokta com. Bunu açıklama kısmından da bulabilirsin. Bu siteyi bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Bugün hem ücretli yollarını göstereceğim hem de ücretsiz yolları da var, onları da göstereceğim. Açıklama kısmından ilk önce siteye geldiğinizde arkadaşlar sağ üstte bulunan kayıt ol butonundan ilk önce bir siteye kayıt olmanız gerekmekte. Kayıt olduktan sonra buraya giriş yapma kısmına gelip kullanıcı adı ve şifrenizi girerek giriş yap. Siteye girdik, böyle bir ekran karşılıyor. Burada sipariş oluşturma bölümü bulunmakta. Sizde şu an güncel bakiye sıfır T L olduğundan dolayı nasıl bakiye ekleyebilirsiniz onu göstereceğim. Buradan arkadaşlar bakiye ekle bölümüne gelerek siteye ücretli bir şekilde bakiye ekleyebilirsin. İlk önce ücretli kısmını gösteriyorum çünkü eğer ücretli bir şekilde siteye bakiye eklersen hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmeden buradan işinizi halledebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya bilgilerinizi girmeniz yeterli olacaktır. Ben hemen şuradan yeni sipariş kısmına geliyorum. Buradan bakiye ekledikten sonra gördüğünüz gibi bayağı bir platform mevcut sitede, kaydıraraktan da göz atabilirsin. Ben şöyle hemen buradan Instagram'ı seçiyorum. Kategoride arkadaşlar Instagram hakkında bayağı bir hizmet bulunmakta. Hepsine de göz atabilirsin. Ben şöyle hemen garantisiz Instagram takipçiyi seçiyorum. Sonra buradan bize uygun olan servis seçtikten sonra hemen buraya linkimiz, sonra buraya miktar. Bize yüz tane takipçi yeterli olacaktır. Sipariş ver diyorum ve şu an gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Şimdi siparişimiz gelene kadar hem bunu nasıl ücretsiz bir şekilde yapabilirsin onları göstereceğim. Bir de sitenin geri kalan kısımları da var, onları da göstermeye çalışacağım. Ücretsiz bir şekilde yapmak istiyorsan iki farklı yolu bulunmakta. Bir bakiye ekle bölümüne arkadaşlar geri geldiğinizde sağ tarafta bulunan bakiye kazan bölümü. Eğer YouTube kanalınız varsa belli bir aboneye sahipsen sitenin dört beş dakikalık tanıtım videosunu çekerek karşılığında belli bir ücret alabilirsin. Ki bu YouTube kanalı olanlar için geçerliydi. Eğer YouTube kanalınız yoksa da arkadaşlar buradan davet et kazan bölümünden davet edip daha fazla, daha büyük miktarlarda paralar kazanabilirsiniz. Komisyon oranı yüzde beş. Asgari ödeme on T L, on T L'nin üzerindeyken de paranızı hesabınıza çekebilirsiniz. Linkinizi de aşağıdan da takip edebilirsiniz. Bir sıkıntı, bir hata olması durumunda ise de destek merkezinden de siteyle iletişime de geçebilirsin. Gördüğün gibi buraya bilgilerinizi girerek destek talebi gönder. Hepsi bu kadar. Sağ taraftan da geçmiş destek taleplerinize de göz atabilirsiniz. Ben hemen şuradan siparişler kısmına geliyorum. Buradan da bu arada tüm siparişlerinize göz atabilirsin.
Beklemede yükleniyor, tamamlandı, kısmen tamamlandı ve işlem sırasında olarak görünüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim en sonki siparişimiz şu an beklemede. Hemen şuradan Instagram hesabımıza gelip sayfaya bir F beş atıyoruz. Ve gördüğünüz gibi on üç bin altı yüz tane totalde takipçimiz olmuş oldu. Yavaştan gelmeye başlamış takipçiler. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Siz de bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Bu videomuz bu kadar da. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Hoşça kal.